Burası kalbi, akciğerleri hastanın. Mide buradan başlıyor artık. Sağ taraftan başlıyor. Genişliği ta buradan belli. Şu midenin genişliği. Daha mide. Kanal oluşturdu. Mide tekrar hala. Artık biz nereye kadar? Göbeğe kadar geldik. Göbek deliğinin oralardayız. Normalde mide oralarda olmaz. Normalde ayakta bir çekim olsa artık kasıklara kadar mide görünmesi lazım. Ya bir 10-12 kat kadar artmış. Yani normalde midenin şu aşağı tarafa doğru sarkıp bu kısmın ta şu kadara buralara kadar geliyor. Burası tıkalı. Buradan karaciğer üzerine bir bant oluşturmuş. Mide genişleyerek, genişleyerek, genişleyerek buralara kadar inmiş. Şuradan şu aşağıya kadar, leğen kemiklerinin olduğu yere kadar mide kocaman bir 10-12 kat artmış şekilde genişlemişti. Şuradaki bantı alınca bura gevşedi. Buradan geçişler yavaş yavaş zamanla buradaki o sertleşme bu konuma gelene kadar sen yeme içmene dikkat edeceksin. Yoksa duvar gibi olursun hocam, 100 kilo olursun. Buradan tıkanıklık var. Sadece sıvı gıdaların geçişine izin veriyordu. Katı gıdaların geçişine izin vermiyor. Endoskopiyle geçemedik biz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek yani?
Allah yolunu şu kalbine göre versin seni.
Hocama duacıyık biz.
İnşallah cümlemiz. Her şeyden yemeye başla. Fazla değil ama. Kendine iyi bak.
Çok iyi hocam, doyuramıyorum.
Hanımefendi böyle buyurun.
Hamza Bey'i etkileyen tek şey şu an için aşırı derecede yemek yemek. Çünkü mide çok büyük. O midenin dolmaz. Kilo almaya başlar. Bu sefer de kilonun önüne geçemeyiz. Bundan dolayı bir 6 ay fazla yemek yemeyecek. Her şeyden yiyebilirsin ama çok çiğnemen lazım.
Evet.
Çünkü bir kanal oluşturduk, yol oluşturduk. O yoldan sıvı şeklinde geçmesi gerekiyor. Miden küçülene kadar yemek az yiyeceksin.
Evet.
Çünkü yedikçe yiyesin gelir, yedikçe yiyesin gelir, yedikçe bu sefer maaşı da önceden yiyemediğin şeye veriyordun, şimdi yediğin şeye verirsin yemeklere. Ama bu aldığın kilonun 3 katı kadar kilo alırsın.
Gidiyor mu istiğfar et, gidiyor mu istiğfar et.
Kaç sefer doktorlara da gittim. Şeyde Samsun'da endoskopide oldum. Bir şey bu hocama gelene kadar bir çare bulamadım ben. Ya o canımın çektiğini yiyemem, 10 dakika sonra geri çıkar diyordu. Durmuyordu yani. Beni çok rahatsız diyordu. Gittim ama bir çare bulamadık ya. Ver iğneyle çap, iğneyle çap. Hele talcidi ekmek yer gibi yiyordu. Ameliyat oldum. Anadan doğmuş gibi döndüm. Böyle karnımın şiştiğini hissediyordum. Böyle baktığım zaman hissediyordum sanki ben. İstifa ettikten sonra o şişlik iniyordu. İki büklüm bırakıyordu beni. İki büklüm bırakıyordu. Çıkartmak zorunda kalıyordum onu. 10 dakika sonra çıkar diyordum onu. Tekrar açtık, yine devam ediyordu.
40 yıldır katı gıda alamadığını, her yemek sonrası bir 10-15 dakika sonra kustuğunu ifade etti. Pilor dediğimiz midenin çıkışında bir daralma var. Ama bu çocukluk hastalığıdır, yeni doğan hastalığıdır. Bu fark edildiğinde zaten çocukluk zamanında ameliyat edilmesi gerekiyor. Mideden 12 parmak bağırsağına doğru ilerleyemedik. Mide ile karaciğer arasında geniş yaklaşık bir 15 santimlik bir doku bantının olduğunu ve bunun mideyi ikiye böldüğünü gördük. Midenin çıkışı ileri derecede sertleşmişti, yani hipertrofi olmuştu. Bu şikayetlerin geçmesi için bypass dediğimiz ikinci bir ince bağırsakla mide arasında yol yaptık. Hastamızı bir 3-4 gün takip ettikten sonra yeme içmesine başlattık. Hastamız balık yemeye hasret. Hamsiyi çok seviyor, aşırı derecede seviyor. Ama yiyor, yedikten 15 dakika sonra direkt kusuyor. Şu an hamsisini de yiyor. Hatta kendisine de ısmarladık. İyi huylu mide hastalıklarından dolayı ender rastlanan vakalardan birisi. Yani. Daha çok çocuk, bebek, yeni doğan hastalığıdır bu. Mide zaten endoskopide de, tomografide de ve ameliyat sırasında da aşırı derecede büyümüştü. Yaklaşık mide kendinin 10 katı kadar bir büyüklüğü mevcuttu. Yani karının içinin yarısından fazlası mide dokusu şeklindeydi. Midesi 10 kat büyümüştü. Ön tarafı şişkin. Tabiri caizse hamile bir bayan gibi sürekli bir üst bölgede bir şişliği vardı. Ve mide 10 kat, 12 kat büyüdüğü için daha da fazla şişiyor ve karnında bir balon gibi bir hissiyat veriyor. Kustuktan sonra havayla birlikte o yediğinde kusunca geri normal karın duvarı haline geliyor. Şişkinliği iniyor. 20 yıldır genel cerrahi uzmanlığı yapıyorum. Çok nadir bu şekilde gördüm. Yani hatta benim gördüğüm ikinci vaka bu. İlk geldiğinde bana karın direkt balon şişliği gibi bir şişliği vardı. Şimdi karın dümdüz, hatta kaburgaların uçları bile görünebiliyor artık.